Doktor Aytuğ Atıcı'yı buraya davet ediyorum. Sunumunu yapacak.
Bir iş adamı dedi ki sokak örgütlenmesi projesini konuşacağız. Sokak örgütlenmesini duydum. Sokak örgütlenmesi diye bir işi işittim diyenler el kaldırabilir mi? Ha. Tamam. Sokakları örgütleyebilirsek biz alnımızın teriyle, bileğimizin hakkıyla iktidarı yakalarız. Şu anda ilk amacımız mevcut iktidarın kötü yönetiminden kurtulmak. İlk amacımız bu. Her geçen gün kötüye gidiyoruz. İkinci amacımız ise bu iktidarın yerine birinci sıraya Türkiye'yi koyan bir iktidar inşa etmek. Vazgeçilmez amacımız ise Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek başına iktidarını kurgulamak. Bundan asla vazgeçemeyiz. İttifaklar başımın üstüne elbette ki şu anda gerekiyor. Elbette ki aynı masada oturacağız. Birbirimizi anlayacağız. Ancak her Cumhuriyet Halk Partili'nin bir tane hedefi vardır. O da Cumhuriyet Halk Partisi'nin en kısa zamanda tek başına iktidarını kurgulamaktır. Bizim tek başına iktidar olmamızın fazlaca bir yolu yoktur. Fazla bir yolu yoktur. Örneğin size sorsam, desem ki Türkiye'de dini hassasiyetleri kaşımak oy getirir mi? Evet. Elbette getiriyor, değil mi? Irksal hassasiyetleri kaşımak oy getiriyor mu?
Ya siyaset hemen onun üzerine kurulmuş.
Para oy getiriyor mu? Maalesef. Çeşitli rüşvet ya da şantaja varan teklifler oy getiriyor mu? Tehdit oy getiriyor mu? Şimdi siz CHP'yi tek başına iktidara taşımak üzere buradasınız. Size 5 tane madde saydım. Bunlardan hangisini kullanırsınız iktidara yürümek için?
Var mı kullanılan? Irkçılık yapmak isteyen, dincilik yapmak isteyen, parayla oy satın almak isteyen, rüşvetle, tehditle oy almak isteyen var mı? Peki biz nasıl iktidar olacağız? Nasıl iktidar olacağız?
Çalışarak, insanları ikna ederek.
Aynen. Biz kendi ilkelerimizle çalışarak iktidar olabiliriz. Ki Amerika Birleşik Devletleri bizi